İbadetlerle ilgili ayet-i kerimelere baktığımız zaman, ibadetleri bize emreden ayet-i kerimelerde, mesela oruçla ilgili olan da Ya eyyühellezîne âmenû kutibe aleykumus-siyâmu kemâ kutibe alellezîne min qablikum leallekum tettegûn. Sizden önceki ümmetlere farz kılındığı gibi oruç size de farz kılındı. Leallekum tettegûn, takvaya erişesiniz diye. Doğrudan orucun farz kılınışındaki e, gerekçeyi, hikmeti Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de bize beyan ediyor. Ve takvaya erişmek olarak e, açıklıyor e, e, Rabbimiz e, Kur'an-ı Kerim'de. Demek ki takvaya erişmek bir hedef. E, gerçekten e, Muhammed Esed'in e, meali Kur'an e, Türkçe'ye tercüme edilince e, takva kelimesine ilk defa o tercümelerde sorumluluk bilinci olarak bir anlam e, yüklenmiş oldu. E, gerçekten de takvayı karşılayan önemli bir e, ifade oldu bu. Değişik e, versiyonlarıyla e, çeşitli şekillerde ifade ediliyor. Tabii ayet-i kerimeleri tercüme etmek kolay değil. Sorumluluk bilinci olarak takvanın e, ter- tercüme edilmiş olması, böyle ifade edilmiş olması, takvayı en fazla e, anlatan, en iyi anlatan e, kelimelerden birisi oldu. Malumunuz e, takva kelimesi esasen sakınmak anlamına geliyor. E, mesela ateşe yaklaşan kişi, e, yanan bir ateşin alevleri kendisine doğru e, rüzgarın etkisiyle yöneldiği zaman hemen yüzünü korumaya çalışır, yüzünü sakınır veya o alevlerden kendisini korumaya çalışır. Böyle bir e, anlamı var sakınma. Buradaki sakınma aslında e, temel manası itibariyle Cenab-ı Hakk'ın rızasına uygun olmayan davranışlardan uzak durarak, sakınarak Allahu Teala'nın e, sevgisine nail olma, onun rızasına erişme olarak nitelendirebiliriz. Çünkü bu sakınmada bir korku var, bir endişe var.
Yani havf gibi değil, yani Arapçadaki ifade değil.
Havf gibi değil, evet. Yani bir zalimden korkar gibi bir korku değil bu.
Saygıyla.
Tam tersine çok sevdiği birisini incitmekten e, korkar gibi bir korku. E, bundan dolayı sakınma olarak da tercüme ediliyor. Bir incelik var e, takvada, böyle bir incelik var. Dolayısıyla gönüllü olarak, e, sevgiye dayalı olarak Allah-u Teala'nın emir ve yasaklarını gözetmek suretiyle bir titizlik göstermek, o titizliğe dikkat etmek şeklinde ifade e, edebiliriz.